Şöyle örnek bir parçamız var. Bunu C N C Torna programını yazacağız. Ama önce e, ayarlarını bir yapalım. Swansoft'u çalıştırdım. Fanuc sıfır I T panelini çalıştırıyorum. Burada dili değiştirebiliriz. Şurada ikinci sırada en altta dil seçenekleri var. Türkçeyi seçtim. Şu altta e, kontrol paneli olarak Doosan'ın şu iki yüz yirmi L modelini seçtim. Tezgahımızı açtık. Acil durum butonunu serbest bıraktım. Şuradan da hidrolik güç ünitesini açtık. Tezgahımızın parametre ayarlarına girelim. Açılı banko olarak kullanacağız tezgahımızı. Taret e, aynanın arka tarafında yer alacak. Taretteki takım sayısını da on iki olarak belirledim ve onayladım. Evet, şu şekilde. Tezgah kapımızı kapatıp tezgahımızın kabinini gizleyelim. Sadece ayna, taret ve punta gözüksün. Şimdi örnekteki resimde kütük parça çapı yüz yirmi olarak belirtilmiş. iki yüz milimetrelik parça boyu bağlarsak bizim için uygun olacaktır. Şuradan stok ölçüsünü seçtim ve kütük parça çapını yüz yirmi olarak değiştirdim ve onayladım. Örneğimizde parçamızı işlemek için gerekli takımlar belirtilmiş. Takımlarımızı ekleyelim. Birinci takım olarak bir tane sol yan kaba talaş takımına ihtiyacımız var. Bunun için geliyorum. Şurada takım yönetimi penceresini açtım. Ekle diyerek bir tane sol yan kaba talaş kateri ekledim. Uç geometrim seksen derece olacak. Bağlama açısı doksan beş derece olacak. Hem alın ve, e, çevresel yüzeyi tornalayabilmek için. Bir de burada uç yarıçapı olarak sıfır nokta beş milimetre belirtilmiş. Takım uzunluğunu altmış milimetre yüz altmış olarak belirtilmiş. Hali hazırdaki değerleri bırakıyorum. Sadece şurada uç yarıçapını örnekte belirtildiği gibi sıfır nokta beş milimetre olarak değiştiriyorum. Evet, bu benim birinci takımım. Tamam deyip listeye ekledim. Listeden de tarete ekliyorum. Şurada bir nolu takımım bağlandı. İkinci takım olarak sol yan ince talaş takımı isteniyor. Bunu da ekleyelim. Uç açısı otuz beş derece olacakmış. Uç radyüsü bir milimetreymiş. Diğer ölçüler aynı. Ekle dedim. Sol yan kaba talaş takımı. Şöyle bir uç açımız var. Bağlama açısı yine doksan beş derece olacak şu şekilde. Uç radyüsümüz bir milimetreymiş. İkinci takımı seçip iki nolu istasyona ekledim. Şöyle bakacak olursak ikinci takımımız da geldi. Üçüncü takım sol yan kanal açma takımıymış. Uzunluk yine yüz altmış, genişlik otuz. Kategori ölçülerini vermiş. Uç uzunluğumuz on altı milimetreymiş. Genişlik dört milimetre. Uç radyüsümüz de sıfır nokta bir milimetreymiş. Bu ölçülere göre şöyle sol yan kanal takımını ekledik. Uç yarıçapımız sıfır nokta bir milimetre diyor. Uç uzunluğumuz on altı milimetre olarak belirtilmiş. Bunu da değiştirdim. Uç genişliğimiz dört milimetre olacak. Gelip uç genişliğini değiştirdim ve onayladım. Kanal takımımı da üç nolu istasyona taktım. Dördüncü takımım vida açma takımıymış. Uç ve genişliği üçer milimetre olarak belirtmiş. Ekle deyip bir tane de vida takımı ekliyorum. Şurada. Tek seçenek var zaten. Şu uzunluğu ve genişliği üçer milimetre olacak şekilde değiştirdim. Diğer ölçüler kalıyor. Son eklediğim on dört nolu takımı dört nolu istasyona taktık.
Sonrasında beşinci takımım punta matkabı olacak. Çap beş milimetre, boy seksen diyor. Şimdi tabi burada punta matkabı yok ama biz bunun yerine yine aynı işlevi görecek bir tane matkap ekliyoruz. Uzunluğu seksen milimetre olacak. Çap da beş milimetre. Punta matkabı olarak yine küçük bir matkap kullanacağız. Eklediğim matkabı beş nolu istasyona taktım. Sonrasında altı nolu takımım altı nokta sekiz milimetre çapında boyu yüz yirmi milimetre olan bir matkapmış. Bunu ekleyelim. Ekle deyip tekrar bir matkap seçtim. Boyu yüz yirmi olacak. Çap altı nokta sekiz. Diğer ölçüleri değiştirmiyorum. Onayladım. altı nokta sekizlik matkabımı tutup altı nolu istasyona taktım. Şuradan örneğe bakıyorum yine. Sonrasında yedinci takımım on beş nokta altı milimetre çapında yine boyu yüz kırk milimetre olan bir matkapmış. Boyu yüz kırk, çapı on beş nokta altı. Tamam deyip on yedi nolu takımı yedi nolu istasyona ekledim. Bir sonraki takımımız sekiz nolu takım Metrik sekiz kılavuzmuş. Boyu yüz yirmiymiş. Ekle deyip şöyle bir kılavuz seçtim. Boyu yüz yirmi. Çapında metrik sekiz olduğu için sekiz milimetre olarak seçtim. Onayladım. Kılavuzda sekiz nolu istasyona ekledik. dokuzuncu takımımız on altı milimetre çapında bir raybaymış. Boyu yüzmüş. Ekle deyip takım seçenekler arasında yine rayba yok. Bunun yerine yine matkap kullanacağım. Boyu yüz, çapı on altıymış. Bu eklediğim son takımı da dokuz nolu istasyona taktım. on nolu takımımız nötr tornalama takımı olacakmış. Uç açısı elli beş derece, bağlama açısı altmış iki buçuk derece. Uzunluk yüz altmış, genişlik otuz, uç uzunluğu on iki milimetre, kalınlık üç ve uç radyüsü bir milimetreymiş.
Ekle deyip şöyle nötr bir tornalama takımı ekledim. Uç açısının elli beş derece olduğunu söylemişti. Bağlama açısı zaten nötr olduğu için altmış iki buçuk derece olacak. elli beş dereceyi seçtim. altmış iki buçuk derece ayarlandı. Diğer ölçülerimiz aynı. Sadece uç yarıçapını bir milimetre olarak değiştiriyorum. Tamamladım. Son oluşturduğum bu takımı on nolu istasyona taktım ve tamam diyorum. Şöyle takımlarımı kontrol ediyorum. on tane takım bağladık. Sol yan kaba talaş takımı, ince takım, kanal takımı, vida takımı. Burada matkap olarak kullandığımız küçük matkap. Yine altı nokta sekizlik matkabımız. on beş nokta altılık matkabımız. Şurada metrik sekiz kılavuzumuz var. Rayba yerine şurada on altılık yine matkap bağlamıştık. Ve son olarak nötr takımımız burada.